Merhaba arkadaşlar. Bugün şu gördüğünüz uçağın aynısını yapacağım. Malzemeler burada. Şimdi bunu alıyoruz. Bir dakika. Heh, şurada. Şöyle ikisini takıyoruz. Buraya bunu, şuradan bunu alıyoruz. Sonra bunu, sonra bunu buraya takıyoruz. Sonra bunu, ya bu ya da bu. Fark etmiyor. Şunlar kanatlar için. Bu buraya. Bu pervane için. Burası oturma yeri adamın. Burada da aynı. Şimdi kanatları yapacağız. Bunları böyle yapın. Sadece dörtlü olması gerek. Sonra tam da buraya takmamız gerek. Şöyle. Bunlar ne için? En son göreceksiniz. Bunu nereye? Tabii ki buraya. Bunu birleştiriyoruz. Neredeymiş? üç, dört. Bunu ise buraya. İşte aynısı. Bakın. Dönüyor. Bu da dönüyor.